Merhaba arkadaşlar. Sınav tarzına yakın bulduğum farklı tarzda trigonometri sorularının çözümüne devam ediyorum. Bu iki soruyu metin yayınlarından aldım. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Şekildeki dik koordinat düzleminde O merkezi yarıçapı bir birim olan çember ile ABCD dikdörtgeni verilmiştir. A açısını ve teta açısını vermiş bize. Olduğuna göre sarı boyalı dikdörtgen alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, alanı bize tanjant ve kotanjant cinsinden vermiş şıklarda. O zaman bizim de alanı şu şekilde bulmamız gerekiyor. Yani tanjant ve kotanjant cinsinden bulmamız gerekiyor. Soruya dönersek ne demişti bize? Birim çember demişti. O zaman ben şuraya bir birim diyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde taşıdığım zaman dikdörtgenin bir kenarı bir birim oluyor. Dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? İki kenarın çarpımıydı. O zaman burası bir birim olduğuna göre ben şu uzunluğu da bulmam gerekiyor ki dikdörtgen alanı bulayım. Fakat burayı da tanjant ve kotanjant cinsinden bulmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar burası teta olduğuna göre içler dışlardan yani çarpımdan kuraldan arkadaşlar şu tüm açı teta oluyor. Şu açı ne oluyor? Teta eksi a oluyor. Fakat lazım mı şu an belli değil. Buna sonra karar vereceğiz. O zaman ben uzunlukları tanjant ya da kotanjant cinsinden bulmaya çalışayım. Öncelikle üçgenlerden faydalanacağım. Ben şu büyük üçgenden faydalanırsam arkadaşlar şuradan şu uzunluk da bir birimde. Şu uzunluğu bulmaya çalışayım. Neden sadece şu üçgenden faydalanmıyorum? Çünkü arkadaşlar burada bilmediğimiz iki kenar uzunluğu var. Fakat burada bir birim olduğunu biliyoruz. Bu bir birimden faydalanarak şu uzunluğu kolay bir şekilde bulabileceğimi düşünüyorum. A açısını kullanarak ve şu iki kenarı kullanarak arkadaşlar neyi söyleyebiliriz? Buradan ben tanjant alfa dersem tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşuydu. O zaman ben burada tanjant alfa uygularsam şu büyük üçgende tanjant A dediğim şey karşı bölü 1 bölü DO. Buradan DO dediğim şey DO uzunluğu 1 bölü tanjant, yani 1 bölü tanjantdan kotanjana eşit oluyor arkadaşlar. Ya aynı şekilde buradan kotanjant ifadesini alırsak kotanjant A dediğimiz şey komşu bölü karşıdan şu tüm uzunluk, şu işlemlerden de kotanjant olarak bulduk. Tamam, şimdi aynı şeyi şurası için de yapalım. Şu açıyı kullanacağız arkadaşlar. Teta açısını kullanacağız ve bildiğimiz bir kenarda bu işleme dahil edeceğiz. Bildiğimiz bir kenar burası var arkadaşlar. Bir birim. Şurayı bilmiyoruz. O zaman ben burayı da bulmaya çalışacağım. Burayı bulacak şekilde neyi kullanabilirim? Aynı şekilde kotanjant teta dersem arkadaşlar buraya. Yani kotanjant teta ya da tanjant teta'yı uygularsam kotanjant teta diyeyim. Aynı mantık eşittir. Neydi? Komşu bölü. Komşu dediğimiz AO. AO uzunluğu bölü karşı yani 1. Buradan AO uzunluğu kotanjant olarak çıktı. Yani burası da kotanjant neydi? Teta'ydı arkadaşlar. Burası da kotanjant A'ydı.
O zaman tüm uzunluk kotanjant A dedik. Burası da kotanjant teta dedik. Buraya ne kalıyor arkadaşlar? Şu büyük kenardan küçük kenara çıkacağız. Yani kotanjant şurası arkadaşlar. Büyük kenardan kotanjant A eksi küçük kenara çıkartsak, kotanjant teta'yı çıkarsak bu ifadeyi bulmuş oluruz. Tamam, bu ifadeyi kotanjant cinsinden bulduk. Kısa kenarı da biliyoruz. Alan neydi? Bu ikisinin çarpımıydı arkadaşlar. O zaman bizim cevabımız kotanjant A eksi kotanjant teta çarpı 1'den şu ifade çıkıyor. Alan ifadesi çıkıyor. Buradan da şıklardan B şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız kotanjant A eksi kotanjant teta yani B. Bir diğer soruya gelelim. Aşağıda birinci şekilde yere paralel duran bir bariyer, ikinci şekilde ise bu bariyerin açık duran iki konumu verilmiştir diyor. Bariyer ucunun yerden yüksekliği birinci konumda ve ikinci konumda kapalı konumunun sırasıyla 2 ve kök 2 artı 1 katıdır. Yani birinci konumdayken ilk konumuna göre 2 katıymış. Yani ben buraya arkadaşlar şu konuma, yüksekliğe 1 dersem şu tüm yükseklik ilk durumun 2 katıymış. Yani şu tüm uzunluğa ben 2 diyeceğim. Aynı şekilde de üçüncü durum ise birinci durumun kök 2 artı 1 katıymış. Yani kök 2 artı 1 diyeceğim arkadaşlar. Ya da aynı şekilde ben buraya k dersem buraya 2k diyeceğim. Buna da kök 2 artı 1 k diyeceğim. Bizden istenilen ise şekilde verilen açı değerlerine göre A açısı kaç derecedir diyor bize. Ben burada şunu düşüneceğim. Önce bilinenle yola çıkacağım. 30 derece. İkinci konuma geçince 30 derecelik bir açı olmuş. Tamam, o zaman ilk durumda yerden yüksekliği 2 idi. İkinci durumda yani birinci konumdayken ilk konuma göre 2 katıydı. Yani 2K'ydı. İlk durum K ise birinci durumda 2K ise arkadaşlar bunun farkı 1K oluyor. Yani şu uzunluk K'dır. İkinci uzunluk da K'dır. Yani toplam 2K olmuş oldu. Burayı K olarak bulduk arkadaşlar. Üçgenden yola çıkarsak 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı 2K'dır. Şu uzunluk 2K'dır. O zaman biz bize lazım olan, yani bizim için sabit olan şu uzunluğu bulmuş olduk. 2K. Şu uzunluk değişmeyecek. Burası içinde 2K olacak. Devam edelim. Bir sonraki ikinci konuma geçtiği zaman yükseklik ne kadar oluyordu? Kök 2 artı 1K oluyordu. Yani şu tüm uzunluk arkadaşlar kök 2 artı 1K oluyor. Buranın 1K olduğunu biliyoruz. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? Kök 2K kaldı. Yani şu tüm uzunluk kök 2K kaldı. Arkadaşlar şimdi burası 2K. Burası kök 2K. Burada hangi üçgen var? 45 45 90 üçgeni var değil mi arkadaşlar? Çünkü şöyle de yapabilirsiniz. Burası 4K kare. Burası 2K kare. Burası da kök 2K kare olması gerekiyor ki. Yani kök 2K'nın karesini alırsak 2K kare. Burası aynı şekilde kök 2K'nın karesini alırsak 2K kareden 4K kare. Bu hipotenüse eşit olmuş oluyor. Yani burası 45 45 90 üçgeni arkadaşlar. O zaman bu A açısından da 15 derece kalıyor. 45 45'ten 15 derece kalıyor arkadaşlar.
Tekrar edeyim, ne dedik? Burası kök 2K olarak bulduk. Hipotenüs 2K. Biz buradan üçgende iki kenarın karesini alıp hipotenüsü eşitlediğimiz zaman burası da kök 2K olarak çıkıyor. Burası da 90 45 45 üçgeni çıktı arkadaşlar. Bu şekilde cevabımız B şıkkı. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer soru çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.